Bakalım eşitsizlik sorularında neler varmış dikkat etmemiz gereken. Bu soruya bakarsak iki tarafta da 5'in kuvvetleri var. 25 5'in karesidir. Üzerine 2x eksi 6'yı koyduk. 125 de 5'in 3. kuvvetidir. Üzerine x artı 8'i koyduk. İlk iş olarak tabanları aynı hale getirmeye çalışıyoruz. Üssünün üssü çarpılır kuralıyla 2 ile 2x eksi 6'yı çarparsam 5 üzeri 4x eksi 12 olur. Küçüktür. Burada da üssün üssünü çarparsak 5 üzeri 3x artı 24 olur. Şimdi burada küçük bir konuşma yapmamız gerekiyor. Aşağıdaki taban olan 5 bileşik kesirdir. Bileşik kesir ne demekti? 5'in tabanında gözükmeyen bir 1 var. 5 birden büyük olduğu için, yani pay paydadan büyük olduğu için bileşik kesirdir. Bileşik kesirlerde iki tarafta aynıysa tabanları atıp 4x eksi 12 küçüktür 3x artı 24 diyebilirim. Ama taban basit kesir olsaydı 1 bölü 2 gibi, 1 bölü 3 gibi, yani payın paydadan küçük olduğu bir kesir olsaydı, o zaman o tür kesirlerde, basit kesirlerde üst büyüdükçe sonuç küçülür. Demek istediğim, basit bir kesir olsaydı aşağıda tabanları attığım zaman işaretin yönünü değiştirmem gerekecekti. Bir sonraki soru öyle. Bu soruyu çok karıştırmadan çözelim. Tabanlara 5'i atıyorum. 4x eksi 12 küçüktür 3x artı 24 diyorum. 5 üzeri 4x eksi 12 küçüktür 5 üzeri 3x artı 24 ise üst olan 4x eksi 12 küçük olmak zorunda 3x artı 24'ten. 3x'i oraya attım. X eksi 12 öbür tarafa artı 12 olarak atarsam 36. X 36'dan küçükse x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 36'dan hemen önceki 35'tir. İki tarafta da 2'nin kuvvetleri var diyebiliriz. Hatta 1 bölü 2'nin kuvvetleri var diyelim. 1 bölü 4 dediğim 1 bölü 2'nin karesidir. O zaman 1 bölü 2 üzeri 2'nin, şöyle yapalım, üzeri 2'nin yani 1 bölü 4'ün 6 eksi x'inci kuvveti oldu burası. Tabanları aynı hale getirmeye çalışıyoruz. O bir taraf zaten 1 bölü 2 elleyecek, yapacak bir şey yok. Üzeri x eksi 18. Üssün üssü çarpılır yapalım. 1 bölü 2 üzeri üssün üssü çarpılır yaparsak 2 kere 6 eksi x 12 eksi 2x küçüktür. O bir tarafı aynen yazıyoruz. 1 bölü 2'nin x eksi 18. kuvveti.
Şimdi iki tarafın tabanları aynı ama tabanlar basit kesir. Yani pay paydadan küçük. Bu tür basit kesirlerde üs ne kadar büyük olursa sonuç o kadar küçülür. Mesela 1 bölü 2'nin birinci kuvveti 1 bölü 2'dir. Yani 0.5. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4, kübü 1 bölü 8 gitgide küçülüyor. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım şey, tabanlar aynı iken sadece üsleri eşitsizlikte yazmak istiyorsanız bu işaretin yönünü değiştirerek yazmanız lazım. O zaman ne olacak? 12 eksi 2x, yön değiştiriyorum, küçüktür değildir, büyüktür yapıyorum, x eksi 18. Ne zaman yapıyormuşuz bunu? Tabanlar basit kesirse, yani pay paydadan küçükse. O zaman soruyu çözmeye devam edelim. Eksi 2x'i eksiliği gitsin diye öbür tarafa attım. Artı 2x olarak giderse 1x de orada vardı 3x. Eksi 18'de buraya artı 18 gelirse 12 ile topladığım zaman 30. İki tarafı 3'e böldüğüm zaman x 10'dan küçüktür diyor. X tam sayısı en çok kaç olabilir demek daha mantıklı olacaktı burada. Öyle diyelim, hemen yazalım. En çok. Zaten soruda öyle yazıyor olacak. O zaman x maksimum 10'dan küçük olacaksa 9 olabilir. Şu 0,25 olan virgüllü sayıyı, ondalıklı sayıyı yani önce kesire, oradan da üslü sayıya çevirelim. Şurada yapalım. 0,25 dediğimiz önce kesirli sayıya çevirirsek 25 bölü 100'dür. Onu da 25 ile sadeleştirirsek 25 bölü 25 1, 125'e böldüm 4. 1 bölü 4'ü de üslü sayı olarak 4 2'nin karesidir ama ters döndüğü için 2'nin eksi ikinci kuvveti diyeceğiz. O zaman şuradaki 0,25 yerine 2 üzeri eksi 2 yazabiliriz. Üzerine x eksi y'yi koymayı unutmadık. Küçüktür. O bir taraf zaten 2'nin kuvveti. Pek bir şey yapmamıza şu anda gerek yok. 5 eksi 2x. Üssün üssü çarpılır kuralını uygulayalım. 2 üzeri eksi 2 ile x eksi y'yi çarparsam eksi 2x artı 2y olacak. Büyüktür 2 üzeri 5 eksi 2x. Artık tabanları aynı hale getirdim. Tabanları atacağım. Ama şunu sormam gerekiyor. Atacağım tabanlar bileşik kesir mi? Basit kesir mi? 2 bölü 1 var gibi düşünürsek pay paydadan büyük olduğu için bileşik kesir. O zaman ikileri attığım zaman yön değiştirmeme gerek yok. Basit kesir olsaydı yönünü değiştirecektik. Yön değiştirmeyeceksek üstleri yazmaya başlıyorum. Üstte eksi 2x artı 2y vardı. Yön değiştirmeyeceğimiz için gene büyüktür dedim. 5 eksi 2x.
İki tarafta da eksi 2x olduğu için buradaki eksi 2x ile öbür taraftaki eksi 2x'i attım. Geriye ne kaldı? Şuraya çıkacak olursak 2y büyüktür 5 kaldı. İki tarafı da 2'ye bölersem y büyüktür 5 bölü 2. Bana deniyor ki y en az kaç olabilir? 5 bölü 2, 5'in yarısı yani 2,5 yapar. 2,5'tan sonra gelen ilk tam sayı y'nin alabileceği en az tam sayı değeridir. 2,5'tan sonra da 3 geldiği için aradığımız sayı 3'tür.